Maşallah, hay maşallah.
Maşallah maşallah. Hüseyin Hocam şükür görüştürene.
Ekip tamam. Ekip tamam maşallah.
Maşallah şükür görüştürene hocam.
Evet, nereden dönüyordu? Heh. Bak size şöyle bir göstereyim.
Ay maşallah maşallah.
Evet.
İyisiniz inşallah hepiniz.
Herkese hayırlı günler.
Elhamdülillah. Hayırlı günler sizlere.
Allah razı olsun. Sizlere de hayırlı günler. Hadi bakalım dualarımız şimdiden kabul makbul olsun.
Allah herkese kolaylıklar versin.
Amin cümlemize.
Amin.
Amin.
Herkese hayırlı pazarlar olsun.
Hadi hayırlı günler. Hadi Allah razı olsun.
Şimdi Hüseyin Hocam geldi mi? Heh, geldi.
Ya, güzel hocam.
Evet. Evet. Herkese hayırlı pazarlar büyüklerimiz. Bugünkü grup görüşmesini hocalarımın müsaadesiyle ben yöneteceğim inşallah. Hep beraber cami cemaatimiz olarak, mahalle sakinlerimiz olarak güzel bir görüşme inşallah geçireceğiz.
İnşallah güzel, çok güzel, hayırlı olsun.
Tabii ki inşallah
Hayırlara vesile olsun inşallah hocam.
Görüntü var mı? Açılmıyor.
her ibadetin başında niyet olduğu gibi bizlerin de niyeti halisane bir şekilde yalnızca Allah'ın rızasını ummaktır.
Çünkü daha anca açıldı.
İnşallah bu zor günlerde birbirimize manevi destek olabilmek için buradayız. Benim nacizane ricam, herkes kamerasını sabitlerse ve tamamen sadece yüzüne odaklanacak şekilde sabit kalırsa iyi olur.
Ben bir dakikanızı müsaade istiyorum, bir dakikanızı.
Lütfen buyurun hocam. Herkes yüzüne de sabitlerse, çünkü çok aynı anda ekranda 8-10 kişi olduğundan dolayı o göz karmaşıklığı söz konusu olmasın inşallah.
Niye? Tam ne kim ya?
Evet, şimdi büyüklerimizden şöyle kısaca bir selamlama mesajı alalım. Cavit abiden başlayalım. Aziz abi, Nihat abi, Halil abi, şöyle Engin hocam. Kısa birer cümle bir selamlama rica ediyorum. Cavit abi buyur. Evet, Halil abi sen buyur.
Hocam selamünaleyküm, hayırlı günler.
Aleykümselam. Aleykümselam.
Aleykümselam.
Allah razı olsun. Nasılsınız?
Evet, Nihat abi.
Hocam selamun aleyküm. İnşallah bir dahaki buluşmamızda hep beraber çayları beraber içersiniz hocam.
İnşallah Nihat abi.
Kahvede yapacağım size hocam.
İnşallah. Aziz abi.
Hocam çok güzel bir uygulama, memnun oldum. Teşekkür ediyorum. İnşallah devam ederiz.
İnşallah.
İnşallah Aziz abi.
Engin Hocam.
Evet, selamünaleyküm gençler. Öncelikle böyle bir program düzenleyen arkadaş kimin fikri ise, kimin emeği katkısı varsa başta öncelikle teşekkür ediyorum. 50 yaşını aştık. Türkiye Cumhuriyeti tarihinde böyle bir manzarayla hiç karşılaşmadık. Zannediyorum içimizden hiçbiri karşılaşmadı. Kötü bir durum içerisindeyiz ülke olarak, dünya olarak, coğrafya olarak. İnşallah bu günlerimiz
Ömer abi canlı yayın yapıyoruz.
arzu ettiğimiz süre içerisinde inşallah huzura buluşur.
Geçen haftaki gibi. İnternetin açık mı Ömer abi?
Ülkemiz, vatanımız, güzeller güzeli dünyamız inşallah
Tamam senin de. He, tamam. Tamam senin. Tamam Ömer abi.
İnşallah.
eski günlerine döner diye ümit ediyoruz.
He, tamam Ömer abi, ben ekleyeyim şimdi seni.
Bilemiyorum kaç cuma oldu, 5 cuma mı, 6 cuma oldu. Hoca arkadaşlarımız daha iyi bilir. Cuma namazlarını cemaatle kılamaktan mahrumuz. Camilerde cemaatle namaz kılmaktan mahrumuz. Ve birçok güzelliklerden mahrumuz. Annemizi, babamızı ziyaret edememekten mahrumuz. Büyüklerimize sarılmaktan, küçüklere sarılmaktan mahrumuz. En kısa zamanda bu çileli günlerin bitmesini temenni ediyorum.
İnşallah.
Ülkemiz adına, sevenlerimiz adına teşekkür ediyorum.
İnşallah.
Başarılar diliyorum arkadaşlar.
Cavit abi sen ilave edecek misin? Ekleyecek. O zaman programımızda Hüseyin Kaya hocamızın buyurun.
Hakkı hocam. Ömer abi aradı şimdi beni de. Bağlanamamış da arayabilir misiniz? Ben bilgisayardayım, arama yapamıyorum.
Tamam, ben yapıyorum. Ömer Demir değil mi abi?
Evet.
Nasıl yapıyorum onu ben arama?
Şu artı işareti var hocam, bir insan.
Tamam, tamam yap.
Dakika sonra bazı muhalefetten bazı insanlar mesaj attı. Hükümetle ilgili. Size soruyoruz. Sevgili muhalefet.
Bitti.
Hocam olmuyor. Biz devam edelim.
Bitti.
Şimdi takdir edersiniz ki çoklu görüşme olduğundan dolayı ses yankılanmaması için ortamlarımızda başka seslere müsaade etmeyelim. Bu arada Erkan Hoca bunun kayıtını alıyor. Bunu da bilgilendirmek isterim. Şimdi kelamların en güzeli olan Kur'an-ı Kerim'i ile başlayacağız. Ve değerli camimizin İmam Hatibi Hüseyin Kaya hocamız bize Hatmi Şerif okuyacak. Buyurun hocam.
Gündeme getireceğim. Ama Sayın mesela söylemek istiyorum.
Ama yakışıyor başkanım. Saç yakışıyor size.
Yok yok, çok rahatsız oldum.
Böyle modaya uy böyle arkaya doğru uzat ki bağlayabilelim yani arkadan.
Çok uzadı çok. O kadar uzamadı arkası.
Ömer hocam saçlarından rahatsız oluyorsan 3 numaraya vurdur evde.
Ömer Bey. Ömer Bey.
3 numaraya yengeme.
Vallahi iyi olur hocam. <laughs>
Ömer Bey ben sıfıra vurdum bak tavsiye ederim.
Bak ben 2 numaraya vurdurdum evde. Bak 2 numaraya.
Tamam.
Bak ben de vurdurdum bak. Görüyor musun? Tam yazlık.
Görüyorum, görüyorum. Mertcan hocam hoş geldin.
Hoş bulduk Ömer abi. Seni alınca beni attı hemen.
Hadi bakalım.
Mertcan Hocam hoş geldin.
<laughs> Hoş bulduk Nihat abi. Allah razı olsun.
Merhaba Mertcan Hoca, hoş geldin.
Hoş bulduk Aziz abi. Nasılsın, iyi misin?
Hocam hayırlı günler.
Oo, teşekkür ederim.
Hayırlı günler abi.
Mertcan merhaba Mertcan.
Merhaba hocam.
Aziz abi eşofmanı giyince 25 yaşında olmuşsun ha.
Bak saçlarımı sıfıra vurdum, tavsiye edebilirim Ömer Bey.
Ama biz de dışarı çıkamıyoruz ki 65'e takıldık. <laughs>
Ya tamam işte bak diyorum ki saçlarını vur sıfıra, evde çıkamadığını büyüyor. Bak ben kazetmiştim, bayağı büyüdü.
Makine yok ki, makine yok.
Saç makine var mı?
Makineyi sıfıra vurdum, sıfıra vurmuştum bir 10 gün önce.
Hani makine nerede? Makine, makine.
Makine yok ki, makine yok.
Hayret bir şeysin ya. Gel oradan camdan atayım sana bir tane al ya.
Ömer hocam makine istiyor musun? Ha makine sana al.
Tamam hocam.
Ha.
Tamam işte o iş görür.
Tamam.
Al şarjda bak şu an şarjda.
Sağ olasın. Sağ olasın. Şüphemiz yok yani, Allah razı olsun.
Hepimizden Allah razı olsun. <laughs>
Mertcan Hocam duayı yap da öğle namazı kılacağım ben.
Ha siz okudunuz mu hocam?
Kılamadım.
Evet, evet.
Tamam hocam. Amin.
Haydi Bismillahirrahmanirrahim.
Amin.
Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedi ve ala alihi ve sahbihi ecmain.
Amin.
Ya Rabbel alemin, sana açılan elleri, sana yönelen gönülleri, senden af dileyen biz müminleri huzurundan boş çevirme ya Rabbi. Lütfu keremle kıraat etmiş olunan aşr-ı şerifi ilahileri dergâh-ı izzetinde kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
Bizleri kendine kul, Habibine ümmet eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel alemin, hastane köşelerinde şifa arayanlarımıza şifa, dertli olanlarımıza deva, borçlu olanlarımıza helal yoldan edalar, ölmüş olanlarımıza rahmet, bizlere de merhamet eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel alemin, cümle ölmüşlerimizi şu okunanlardan haberdar ve hissedar eyle.
Amin. Amin. Amin.
Ya Rabbel alemin, bizlere hakkı hak bilerek hakka talip olmayı, batılı da batıl bilerek batıldan kaçınmayı nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel alemin, bizleri umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eyle.
Amin.
Amin.
Bizleri salih kulların ile beraber olup bolca salih ameller işleyenlerden eyle ya Rabbi.
Ya Rabbel Alemin, istikametimizi ve ömrümüzü hayırlı eyle. Müslüman olarak yaşamayı, Müslüman olarak da ölmeyi nasip eyle. Ya Rabbel Alemin, başımızdaki bu hastalıktan da bir an önce kurtulmayı bizlere nasip eyle. Camileri tekrar doldurmamızı bizlere nasip eyle. Ya Rabbel Alemin, dualarımızı kabul eyle. Bizleri, analarımızı, babalarımızı, bütün inananları da sen hesap gününde affeyle ya Rabbi. Ve selamun alel mürselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Cümle ölmüşlerimizin ruhları için, bilhassa Allah rızası için tekabbel minna bi hurmetil Fatiha.
Allah'ıma sağlık.
Hocam Allah razı olsun. Ağzına sağlık.
Cümlemizden abi Allah. Allah sizden de razı olsun.
Bu programda emeği geçen, bunları hazırlayanlara çok teşekkür ederim.
Hocalarımız, dostlarımız, Bu etkinliği düzenleyen başta Hüseyin Hocama, Mertcan Hocama ve siz katılımcılara Allah razı olsun diyorum.
Allah razı olsun. Güzel bir şey oldu.
Hepinizden Allah razı olsun arkadaşlar.
Allah hepinizden razı olsun.
Hoşça kalın.
Sağ olun. Var olun. İyi günler.
Hüseyin Hocam, seninle bir ara görüşelim.
Bize bak bak.
İnşallah, inşallah.
En kısa zamanda inşallah.
Yok. Ne yaptın?
Alacağız.
Canlı yayında.
Tamam, ben sana alo diyeceğim.
Sen ne? Nerede kapanıyor?
Hepinize saygılar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Sağ olasın Ömer abi.
Oradan mı işte? 10 kişi birden konuştu. Cami cemaatle beraber. Kapanmadı.
Herkes
Görünmüyor. Ya bitti. Kapattım.